Ascent sevdiğimiz harita geldi ha.
Harita isimlerini hiç bilmiyorum artık.
Senle yayında oynamıştık. Farklı bir şey mi denesem bugün diyeceğim de. Yine Brimstone mu oynayayım? Reyna'yı açtım. Omen'i açtım. Neyse.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Brimstone deneyeyim bu oyun.
Ben Phoenix oynayacağım ya.
O senlikti zaten.
Benim karakterim var. Benim için yapılmış bir karakter.
<laughs> Ya şu oyuna bir 5 kişi ekip çıkamadık doğru düzgün ya. Şu oyuna bir 5 kişi ekip çıkabilsek çok daha zevkli olacak değil mi? Şimdi Alper de katılacak bize.
Evet. Acaba benim şeyim nerede? Yok.
Bekliyorum.
Tamamdır.
Ben yaktım mı adamı kül ederim.
Satın alma evresi ilk şey. Neyse. Bir şey almasak mı? Bir silah alacağım sadece.
Ben yeteneklerimi alacağım ya.
Yük kalmadı.
Kalkan malkan almayacağım.
Olur. Benim bir sisim var. Onu kullanırım.
Aa. Aa.
İyi ses ver. Aferin.
Kanka hemen geliyorum. İlk elin günahı olmaz.
Tamam. Aynen öyle, sıkıntı olmaz.
Saldıran tarafta mıyız? Anlamadım ki. Savunuyor muyuz? Saldırıyor muyuz?
Biz saldırma tarafındayız. Saldıranlar diyor bak gördüysen.
Uf rezillik. Tam alnının ortasında. Duman indi.
Bunun içine durayım birazcık canım şey yapsın.
Geçti.
Ya bırakmıştım şeyi, silah. Alırsınız onu bir kişi.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Kurun bari hemen.
Spike kimdeyse kursun hemen.
Kurdu kurdu, iyi.
Spike yerinde.
Yük kalmadı ki.
Güzel Ayhan abi.
Ooh baby.
<laughs> 2 asist 2 kill. Vay günündesin ha. Yine şuradan açılabilirler.
Açsınlar. Ben oraya şey atacağım. Flash atacağım.
Şu silahları nasıl modifiye edeceğiz acaba? Onu hala bulamadım. Salla flash'ını.
Bekle kanka.
Spike yerinde.
E nerede bunlar?
Yeri bulmaya çalışıyorlardır.
Arkadan geliyorlar. Uzundan. Burada yanımdalar. Bir tanesi.
Bir düşman kaldı.
Aldınız ha. Oo, üçledin Ayhan abi.
Yeah baby.
<laughs>
Diyorum oğlum, Phoenix benim karakterim diyorum.
Güzel güzel. Aynen devam. Sen de Spike ona göre.
Spike bende mi?
Evet. Artık sen de. <laughs> Artık ben de.
Duman indi.
Attım flash'ı.
Karşıda adam.
Ah düştüm be.
Buldum.
Lan arkamız mı gelmiş?
Arkanda.
Aldı herhalde arkamızı.
Öldüm. Yok hayır, orada duruyor.
Spike taşıyıcı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben vuramayınca kaybettik ya.
Arkamıza bakan arkadaş kimdi acaba? Çok güzel kaybettik de arkamıza bakan arkadaş kim? Ben onu merak ettim.
Duydular onu.
Yani. Birine 52 vurmuşum. Birine 84, birine 59. Duydular ki şu an.
Bu silahların spreyini çalışmak lazım ya.
Aynen öyle. Ama sarıyor yine de ya.
Biri gitti.
İşte çalışmak lazım kanka, spreyi çok sekiyor silahlar, şuna bak.
Son 30 saniye.
Yani
Şey açsa öyle bir şey olmayacak ama.
Spike aldım. 3.
CS'dekinin 10 katı falan sekiyor yani.
Bir düşman kaldı.
Ebesinin
<laughs>
daha skill'i var lan. Ultisi var daha.
Aynen.
Son 10 saniye.
Yük kalmadı ki.
Adam oynadı.
Spike yerinde.
Hey beceremedi.
Yük kalmadı ki.
Aynen, onu da beceremedi.
Oğlum şeyini at, sisini atsana lan. Sisini at lan sisini. Sis at.
Dur bastım ben C diye. <laughs>
İçine girip çözerse ne yapacaksın?
İşte onu diyorum ben de, attı size bak. Üstünde adam şu an herhalde.
Kendi kapısını kapatması lazım şu an.
Adam üstünde şu an.
Kaç. Kaç patlayacak kaç.
Tek tabanca.
Biri.
Helal olsun ama adam kazandırdı yani bize, 4 kişi aldı.
Tek başına kazandırdım onu.
Aynen öyle. Hadi biz de kazandıralım.
Ultim var.
Bir sağdan gidesim var benim ya.
Ultim var. Fantom çekelim. Ultim var. Fantom çekip ulti basıp yardıracağım şeyden. A'ya.
Olur vallahi.
Aynen böyle.
Duman indi.
Düşman görüldü.
Abi çok yakındaymış.
Duman indi.
Kanka hepsi şeyde. Diğer tarafta B'de.
Buradan yol yok mu? Haritayı bilmiyoruz ki.
Spike'ı düşürdük mü biz orada? Allah belamızı vermesin.
Bilmiyorum.
Kesemedi, çabuk gelmen lazım oraya.
Gökte ne var?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda. Solda solda.
Evet, sol sol biliyorumdur.
Bir düşman kaldı.
O da en solda.
Ona biraz vurmuşum. 50 vurmuşum.
Dibine.
Son 30 saniye.
C'ni kullan.
Kuvvet işareti burada. Spike bende.
Tek tabanca.
Helal.
Bizi bu rütbeye boşuna getirmediler.
Eyvallah. İyi aldım. Harbi iyi aldık.
Vay, ustalara saygı kuşağı.
Sen de yine Spike Ayhan abi.
Ya oğlum bana niye bırakıyorsunuz bu Spike'ı? Ah, ben sevmiyorum. Bombayla oynamayı da sevmediğim şey.
<laughs> Değil mi CS'de?
Bir şey atacağım kapıya. Direkt C atacağım.
Tamam, ben de şurayı kapatıyorum. Sonra gireriz.
Saldırın.
Ya da E atayım. Gelen olursa keselim.
Duman indi.
Av başladı.
Buldum.
Gösterme.
Çekilin yolumdan.
Duman indi. Dibine.
Beni kör ettin.
Bir düşman kaldı.
Geç geç.
Spike yerinde. Kuvvet işareti kurdum.
Bizimkini öldürdü. Önüne çıkacak büyük ihtimal Ayhan abi. Patlayacak.
Bu da sonuncusuydu.
Ortada bekliyormuş ha.
Kestiniz mi?
<laughs> Kestim.
Ortaya doğru geldi. Benden gidip de.
Aynen. Arkaladım ben de.
Nereye gidiyorum oğlum ben?
A'ya gidelim bu sefer mi? Yine mi aynı yere oynuyoruz?
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ben A'ya gideyim, siz gidin oraya.
Tamam. Ben de geldim. <laughs> O üçlü oradan oynasın, biz ikimiz arkalayalım.
Yakıyoruz ha! Duman indi.
Geliyor. Arkamıza sıçrayabilir. Arkamız geliyor Ayhan abi.
Aldım.
Bir düşman kaldı.
Wow.
Çabuk kazanmadık mı?
Evet.
Seni şansı öldürdü o adam ya. Direkt one tap attı.
Hmm.
Çıkar çıkmaz.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Kanka yardıra yardıra gideceğim. Sen sisle misle bir şeyler yap orayı.
Tamam olur.
Ulti basıp direkt gideceğim oraya ben.
Peki o zaman.
Her şeyini yağdır oraya.
Tamam ya.
Duman indi. Hadi biraz hareket. Dibine. Düşman görüldü. Mefta.
İçeride bir tane daha var.
Kuvvet işareti burada. Bendensin. Düşman görüldü.
Kapıyı kapattım.
Kaldır lan şunu. Kaldır kaldır.
Niye kuracağım?
<laughs> Oğlum sende olduğunu bilmiyordum ben.
Spike yerinde.
Dikkat dikkat.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. Ultiyi açmış geliyormuş. Kaç vurmuşum? 35. Ben headshot attım sanıyordum.
Şuna go desene ya, çözüyor. Hala left shift basıyor ya.
Gitti. <laughs> Ne oluyor be? Bu ne yapıyor Ayhan abi?
Laga giriyor herhalde ya.
Kaç ki onun pingi? 40 pingi var. Nasıl bak şeye giriyor?
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Bilmiyorum, değişik.
Bu sefer farklı bir yere mi gitsek, ne yapsak? Şuraya gidelim, A'ya gidelim.
A'ya giriyorum ben.
Tamam gidelim.
Yine sen almışsın Spike'ı. Şu yanındakini at.
Atacağım direkt şeyi.
Tamam.
Duman indi.
Flash'ı atacağım, gireceğiz.
Düşman görüldü. Gökte ne var? Duman indi.
Arkaya aldım ben.
Dibine. İşi bitti. Spike bende.
Oğlum o ne lan?
Bomba attı o ya.
Kaç tane bomba attı ardı ardına ya.
Kuvvet işareti
Bilmiyorum ki.
Al bakayım.
Sağımda.
Hiç çıkma bence kuvvet işaretini.
Bir düşman kaldı.
O kadar.
Oho.
Baştan say.
Reis ne yapıyorsun öyle ya?
İşte arada oluyor böyle şeyler Ayhan abicim. <laughs>
Tekli tekli atıyordu herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Ha.
Vallahi bilmiyorum. Dur şimdi.
Bak şimdi şuraya E atacağım. Sonra Q atacağım çıkarken bir de bir tane de.
Duman indi. Dibine.
Arkamıza bakıyorum ben.
Beni birisi blokluyor ama.
Duman indi.
Ben değilim yanındaki.
Güle güle.
Devam edin, ben arkamızı topluyorum. Gel hadi. Sağdan delikten geliyor.
Kuvvet işareti burada.
Şu kapıdan. Kapının oradan geliyor. Üste de çıkmış olabilir.
Düşman görüldü.
İyi. Ben de ağlıyorum.
Aa, bir tane daha varmış orada be.
Öldün mü?
Ha, bir tane daha varmış
Neyse
Bir düşman kaldı.
yukarıda.
patlayacak. Güzeldi.
Canlarını yakmazsak ders çıkarmazlar.
B'ye mi gitsek bu sefer de?
Hadi bir tane de şey oynayalım.
B oynayalım değil mi?
Yok. Sniper oynayacağım bu.
Ha.
Şey.
O zaman ne yap biliyor musun? Tam karşıda bir delik var ya. Hafif yol. Haritada solda görünüyor bak.
Derin bir nefes.
Anlatabildim mi dediğim yeri? Tünel. A'dan buraya geçiş tüneli. Oraya bak direkt sniper'la.
Duman indi. Düşman görüldü.
Sol gelecek.
Dibine. Kuvvet işareti kurdu. Yürü git.
Düşman geldi.
Nerede öldün?
Ulti basmak istemedim ya. Kapıda kanka girişte.
Bir düşman kaldı.
İyi, bizimki aldı onu.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı.
Yok ya, bu oyunda sniper oynamak çok zor ya. Çok basıyor bu haritada millet.
Yani.
Bitti.
Almış pompalıyı gelmiş manyak Urfalı.
Tamam, benden nasıl daha fazla adam kesebilirsiniz? İzin vermiyorum buna.
<laughs> Hemen başla öldürmeye Ayhan abi. 3 kere de ölmüşüm. KDA kralı olabilirim şu an. Yine şeye bakın direkt. Karşıdaki yere sniper'san. Orayı bilerek şey yapmıyorum.
At istersen oraya bir tane de. Ben ortaya çıkayım.
Tamam.
Duman indi.
Av başladı.
Bana dibine. Hadi biraz hareket.
Dikkat dikkat.
Gökte ne var?
Oha!
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel skillmiş lan o öyle. Hadi clutch, clutch or kick.
Tertemiz.
Çok güzel clutch. Allah, <laughs> onun böyle iki taneden fazla patlattığını bilmiyordum.
Ben de bilmiyorum. Ben o
Bu
Aynen.
chat çok bilmiyorum bile.
yarının son turu.
Geçer zaten.
Bir bombadan sonra durur dedim de çok kötü öldük ya, neyse. Oynayacağım. Üstümüze niye rushladı ki bunlar?
Ne bileyim, rushladılar. Ben onları burada oyalayacağım kanka, siz gidin.
Bir sonraki el ben şey oynayacağım.
Duman indi.
Birden fazla düşman görüldü.
Dibine.
Oğlum burayı boşaltmış adamlar.
Dur dur dur.
Böyle inersin. Şöyle 3.
Bir düşman kaldı.
Ve 4.
Oy oy oy. Yo değil.
Dangoz item falan mı saklıyor? Bitti ki ilk yarım.
Bilmiyorum ki nerede. Clutch vermemek istiyor ya. Aptal kendini öldürdü orada. Şey vermemek için. Bela vermemek için.
Taraf değiştiriliyor.
Kanka buraya bir adam daha gelmesi lazım benim olduğum yerde. Burada iki kişiler en az.
Geliyorum hemen. Ha geliyor, diğeri geliyor.
O parlak kalbini sökerim senin.
<laughs>
Duman indi. Dibine. Duman indi. Kuvvet işareti kurdum.
Nerede düştünüz?
Bir düşman kaldı.
İçeri girdi öbürü ya.
Ben de daha arkaya
Ayakta kalan son oyun.
Aa, sıkacağım belanı ya.
dönerse dedim. Ne oldu? Bombaya mı öldüler?
Bomba attı ölmeden ikimiz de kesti.
Anlamamışlar.
<laughs> Çok iyi.
Sokak kavgası sanıyorlar.
Yanlışlıkla silah aldım ben de. Neyse.
Yapmayın çocuklar. Ah be, CS olsaydı şuradan şöyle zıplayınca çıkardım.
Haklısın.
Duman indi. Yük kalmadı. Kuvvet işareti burada.
Dikkat dikkat.
Ya ulti açtı ya. Kaçtım halde kaçamadım doğru düzgün tam.
Öbür taraftalar mı?
Evet, orada bir kişi var.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
İyi, bizimkiler oynadı. Sendeyiz şu an Ayhan abi. Kör olduk. <laughs>
Aa, olmuyor burada öyle bir şey.
Sakin ol canım.
Of, çok güzel.
Herkesten kahraman olmaz.
Aa,
Son sayı.
Adam ultiyle kafama koştu ya.
Hikayenin sonunu biliyorum.
Ben de geleyim senin yanına doğru.
direkt basmalarını engellemek için şey yapmak lazım. Şuraya bir bak, buraya geliyorlar. Ses verme nerede olduğuna dair.
Tamam.
Direkt şu arkaya kaç. Ben de şu ortaya kaçacağım.
Duman indi.
Atıyorum. Atıyorum şeyi.
At at. Gelmeye yemez. Senin arkandan gelebilirler. Dikkatli ol. De orayı şey tutuyor.
Yok, arkam sağlam.
Jet tutuyor orayı.
Arkam sağlam.
Düşman görüldü.
Bas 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 bas.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Tekmili birden.
Savunucular kazandı.
İyi girdim ha araya. <laughs> Güzeldi. Güzel maçtı Ayhan abi. Eline sağlık.
Nice.